Ee, bildiğiniz üzere Yecüc ve Mecüc kıyametin büyük alametlerinden biridir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçiyor ve dünyanın sonuna yakın ortaya çıkacak iki bozguncu topluluk olarak da biliniyor. Peki e, Kur'an-ı Kerim'de Yecüc ve Mecüc'ü anlatan sure ve ayetler hangisi? Kehf suresi seksen üçüncü ve doksan sekizinci ayetlerinde e, ve Enbiya suresi doksan altıncı ayette onlardan bahsedilir. Ee, burada anlatılan ise Kehf suresi seksen üç ve doksan sekizinci ayette anlatılanlar ise Zülkarneyn isimli adaletli bir hükümdarın insanları Yecüc ve Mecüc'ün saldırılarından korumak için iki dağ arasına sağlam bir set yaptığı e, anlatılıyor. Ve bu set sayesinde Yecüc ve Mecüc, Yecüc ve Mecüc'ün yeryüzüne yayılamayacağı anlatılıyor. Enbiya suresi doksan altıncı ayette de ahir zamanda, yani kıyamet yaklaşırken Yecüc ve Mecüc'ün önündeki engelin açılacağı, onların da dünyaya yayılarak büyük karışıklık çıkaracağı belirtiliyor.